Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 29 Ağustos 2025 Erikli Şelalesi ne gidiş yolu. Şöyle rampa. Ama burayı güzel yapmışlar. Burada dinlenmek isteyenler için dinlenme, manzara seyretme, sakin bir şekilde dinlenme yeri. Meşhur merdivenler. Evet arkadaşlar. Rampayı çıktık. Şelalenin sesi geliyor. Burada bir balkon yapmışlar. Şimdi hep birlikte yukarı çıkalım. Burada kat kat balkonlar var. Hepsinden ayrı bir manzarası var. Hepsinden ayrı ayrı bakalım. Burada şu anda çekim oluyor. Şöyle buradan da çıkalım. Çocukları çekmeden. Bir üst kattaki balkondan bakalım şimdi de.
Gördün mü? Ben görmedim. Sen gördün mü?
Hayır.
Peki gören var mı?
Hayır.
Peki görmediğimiz salıncağa nasıl bineceğiz? Oynama dallarla. O dallar sonra gelir yerde vurur, deprem olur. Yapma, bırak o dalları.
Anne çok yüksek istiyor.
Burası alt tarafı. Yukarıda bir şelale daha var. Şimdi yavaş yavaş yukarıdaki şelaleye gidiyoruz. Evet, buraya bir köprü yapılmış. Köprü hem karşıya götürüyor hem de şu kayalıkların üzerinden bu tarafa götürüyor. Burada isteyen arkadaşlar yüzebilir. Bayağı yüksek bir şelale aslında. Böyle gölgeye geçerek daha güzel bir görüntü yakalamaya çalışıyorum.